Evet arkadaşlar. Bugün Minecraft'tayız. Gördüğünüze göre bak bunun yeni yaptım evimi. Orijinal. Evim burada. Bakın hatta size özel şarkım da var. Bekleyin. Hı, açıyorum şarkınızı. Açtım. Neyse kapatalım. Bugün size değerli eşyalarımın yerini göstereceğim. Gizli odamıza gidelim. Bayağı gizli odam var ha, biliyor musunuz? Koş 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 koş. Gizli odam ağacın içinde bakın. Şartel var burada. Buna bas. He, ben o şeyden kapattım. İçeriden. Size gizli odamı gösteriyorum. Toprak. Gel. Hı, kapatalım. İki saat sürüyor merdivenden inmesi. Aha bak. Burada maden şeylerim var yani değersiz bakın. Hı. Burada da odunlarım var. Az yani biraz az. Burada da şeylerim var yani. Ekmeğim, yemeğim falan var. Buraya bakalım. Burada Nether'a gittiğimde çaldığım eşyalar. Burası da şey alanı. Evet, böyledir. Buraları da göstereyim. Ben yanlış yere geldim ya. Arkadaşlar ben bir iki dakika videoyu durduruyorum. Eve gittim. Evet arkadaşlar. Geldim eve. Haydi bismillah. Bakın size madenlerimi göstereceğim. Ama kıskanmayın, çok az. Evet bakın çok az yani. Birkaç tane bir demircik var. Yani az bir şey. Kendimi göstereyim. Bak böyleyim ben. Tipsizim yani.
He, şimdi size neyi gösterecektim? Gizli odam. Buradan giriyorum. Bakın burada zırhlarım var. Ama hiç kullanmıyorum. Vallahi hiç dokunmadım. Hı, kapattık. Burada gereksiz eşyalarım var. Burasına ben gidemedim. Hı. Burası da büyü masamız. Buraya girebiliyorum. Kullanıyorum ben buraları. Evet. Yarın da video gelecek. Arkadaşlar. Hı, çıkalım. Şimdi ne gösterecektim? Ha, evimin üst katını göster. Evimin üst katı da böyle. Otomatik ışık sistemleri var. Akşam olunca. Bakın katliam yapacağım. Baltam da yok. Heh, burada. Gel bakalım. Merhaba. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Kadardı. Yarın da tarla yapacağız. Part iki. Ve görüşürüz.